Tak tak kim o? Aç hadi hızlı. Ben kimseyim, boş ver yabancı. Kim durdurur bizi, yok öyle biri. Sen de patküt durma, dal gir içeri. Buraya çıktım, bakışlar dondu. Kalemim kılıçtır, defterim ordu. Bu şarkı işleri biraz yordu. Daha yeni başladık lan, çok mu? Bensiz olmaz, ritim dönmez. Sözlerim aklına kazınır, silinmez. Bensiz olmaz ya da siktir et. Kuralı ben koyarım, çekil ve seyret. Sokakta izi, merkeze tak tak. Düşmanı severim, dön bir bak tak. Plan burada bak, fikir net. Geldiğim yeri unutmam elbet. Çocukken gördüğün her şey yalan. Kardeşim var bir aklımda kalan. Hemen çık bak, bura bizim alan. Nasıl oldu ha, iyileşti mi yaran? Hayata baksana harbi film. Sanki yönetmeni benim. Hadi kendi yolunuza gidin. Geri dönmesi zor bir stil. Hayata baksana harbi film, sanki yönetmeni benim. Hadi kendi yolunuza gidin, geri dönmesi zor bir stil. Kardeş dediklerimin hepsi unuttu. Sıcak bir selam buz gibi vurdu. Yaşadıklarım deftere sığmazdı. Annemin duaları beni korurdu. Ne kalleş dostlar ne boş sözler. Felaketten geçtim, yıkamaz beni. İçi fırtına dışı sessiz belki ama unutma, sessizlik en sert tepki. Kafalar çok ama inancım daha çok. Silah değil sözüm gerçek sana tok. Yaşamak savaşsa ben burada hazırda. Kaderinle dövüş, yenilme asla. Sokak ve öğretmen dersleri kanlı. Kaybolan umutlar her biri yanlı. Düşsem de kalkarım, ruhumda çelik. Her darbe sonrası kalbimde yenik. Yolum hep diken ama yürürüm yalın. Sistemi çözdüm, kodları kırın. Zoru olan varsa bakın, hayata devam ediyorum yarın.